Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce Roller Coin sistemini tanıtmıştım arkadaşlar. Bugün bu sistemi bilmeyenler için tekrar anlatacağım. Bilenler için de arkadaşlar yeni 1 milyon üyeye özel etkinlik var. Buradan satın alabilirsiniz. Ben aldım, bayağı biriktirmiştim Roller Coin. Daha sonra 200 de Doge yatırdım. Hesabım yetti. Aldım sonra bu paketi. Şimdi yeni başlayanlar için arkadaşlar bu sistemde isterseniz oyun oynayarak isterseniz de yatırım yaparak para kazanabilirsiniz. Bu sistem 3 yıldır ödemelerine devam ediyor. Hiçbir sorun yok. En güvenilir sistem diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi uzun uzun bu videoda anlatmayacağım. Uzun uzun anlattığım videoya sağ üstten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu sistemde arkadaşlar 4 farklı kripto parayı kazabiliyorsunuz. Roller Coin, Bitcoin, Dogecoin ve Ethereum kazabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Roller Coin nedir? Roller Coin'i nakite çeviremiyorsunuz. Roller Coin ile oyunda ekran kartı satın alıp hızınızı arttırabiliyorsunuz. Burası sizin hızınız arkadaşlar. Burası ağın hızı, bütün dünyanın yani bütün üyelerin hızı ve onların neye yoğunlukla kazdığını gösteren en fazla Roller Coin kazıyorlar. 7000'e yakın. 6000'de Bitcoin, sonra Doge ve Ethereum geliyor arkadaşlar. Ethereum'un ağ ücreti fazla olduğu için kısa süreli kazım yapanlar onu tercih etmiyor. Uzun süreli kazım yapanlar Ethereum'u tercih ediyor arkadaşlar. Şimdi sisteme nasıl yatırım yapabilirsiniz? Burada sol üstte cüzdan işaretinize tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra burada ne yatırmak istediğinizi seçiyorsunuz. Tether, Ethereum, Doge, Bitcoin, Roller Coin'de zaten satın alma. Şimdi Doge yatırdık mesela. Buradan Doge'e geliyoruz. 100 Doge yatırdık. Buradan maksimum diyoruz. Elimde Doge olsaydı o kadar olacaktı. Mesela 100 Roller Coin kaç Doge biliyor musunuz? 384 Doge arkadaşlar. Bir Roller Coin 1 dolar. Yani 1 Tether 1 RLT arkadaşlar. Şimdi bu site sürekli etkinlik yapıyor arkadaşlar ve 1 milyon üyeye özel arkadaşlar dev bir etkinlik yaptı. Sadece 1500 tane satıyor bundan. Ben aldım hemen. 333 RLT yani 333 dolar arkadaşlar. Ben uzun süredir RLT kazdığım için ben 333 dolar vermedim. 200 Doge verdim sadece arkadaşlar. Gerisini kazımdan. 56 RLT daha var elimde. Kazıma devam ediyorum. Ben RLT kazıyorum. Ne kazmak istiyorsanız buraya Split Power deyip kazmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Dördünü de kazabilirsiniz ama ben RLT kazıyorum. RLT ile yeni makineler almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde biriktiriyorum. Şimdi bu etkinliği kaçırmadım arkadaşlar. Ayrıca markette de bunun küçük versiyonları var. 33 RLT olan 70.000, 13 RLT'de 25.000 hız vereni var arkadaşlar. Küçük versiyonları ama bu 1 milyon olanı özel sürüm arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi ben yine biriktirmeye kazmama devam ediyorum. İleriki etkinlikte de bir tane daha paket alırım. Ondan sonra Doge veya Bitcoin kazarım. Daha önce Doge ve Bitcoin çektim arkadaşlar. Çekim geçmişine gelirsek buradan.
History'ye gelelim ve Bitcoin çektiğimi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sistem ödemelerine devam ediyor. Gayet güzel sistem arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu tarz sistemlerden en erken haberdar olabilmek için kanalıma da abone olmayı unutmayın. Oyun oynayarak kazanmak isteyenler sağ üstteki videodan uzun uzun anlattım. Oradan ulaşabilirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.